Gözlüğünü çıkar. Etrafa bak. Geri tak şimdi. Yürü. Oo.
Oğlum sanki yürümüyormuş da sürekli poz veriyormuşsun gibi bir görüntü oluşuyor hep.
Ya. Sen video mu alıyorsun?
Evet.
Ha, ondan o. Güzel mi yapıyorsun? Ne? Kesinlikle girilmesi yasak.
Ne?
Çantam iyi duruyor mu?
Duruyor aşkım.
Şortla bile yürüyebilir misin? Ama yok.
Ne kadar güzel bir yer. Burası ne kadar devasa değil mi?
Aynen aşkım.
Çok güzel değil mi?
On numara.
O bağ sanki şu dağın tepesinde.
Bebeğim burası nere?
Ne oldu?
Köpeği var mıdır bebeğim bunların? Bunları görmek. Yavrulu bunlar.
Hepsi bize bakıyor. Bana mı?
Çok güzel ya bu.
Burası çok güzel.
Hat.
Yola dikkat et aşkım.
Niye?
Bir sağa bir sola gidiyor ondan. Şurası çok güzel bak. Bozburun. Burası.
Ama zemin bayağı hareketli.
Aynen ondan falan dikkat et.
Dikkatli yürümek lazım.
Bırak telefonu.
Oo ne güzel görünüyormuş buradan Bozburun ya. Evet, şurası
Resmen Bozburun'a geldik.
Bozburun arkadaşlar.
Yol da güzel bak böyle gidiyor.
Oo, bayağı iyi duruyor ya.
Liman şurası. Direkt aşağı köye giriyoruz o zaman değil mi?
Evet, direkt Bozburun'a ineceğiz.
Dediğin gibi dağ da arkasında kalıyor. En yüksekte.
Rotadan mı çıktın?
Aşkım.
Çıktın mı?
Wikiloc diyor ki buradan inin diyor.
G P S çekmiyor.
Oradan şey yaptık. Ya! <laughs> Hani dedim işaret şurada mı dedi.
Gördüm aşağıda bak.
Şuradan aşağı ineceğiz.
Sola bak, sola. Solu görüyor musun? Solda bir taş var.
Ha, evet.
Görmedin ki.
Gördüm şunu diyorsun.
Heh, tamam.
Nece. Gel bakalım.
Bu mevsimde papatya açmış.
Evet.
Ben mi çekiyorum, sen mi çekiyorsun kardeş?
Tamam. Abi çok güzel görünmüyor mu ya?
Aynen aşkım.
Ben bayağı topladım. <laughs> Bunlar çok güzel.
Bekle orada.
Ve yol.
Bekle, geliyor, fotoğrafını alacağım.
Bir de selfie'ye yapalım da.
Hmm, evet. Portre mi yapıyorsun? Ben portre sevmiyorum.
Hocam ne düşünüyorsunuz e, yürüyüş hakkında?
Yürüyüş çok güzel. Şimdiye kadar bu rotayı beklettiğimiz için üzgünüm. Ve şu görünüşe herhalde ömrümün beş gününü veririm şu görünüşe.
<laughs> Ömrümün hiçbir şeyini hiçbir şeye vermem.
<laughs> Beş gününü veririm. Ve tam başınızı sağa doğru çevirdiğinizdeki şu sütunlar çok güzel.
Ne sütun hocam, bunlar kaya değil mi ya?
Kaya, kaya sütunu. <laughs> Ay, çok güzel değil mi?
Hocam
Dikili dikili duruyor böyle çizik çizik.
evet evet.
Yağmur, büyük ihtimal yağmur ve rüzgar. Burası vadi olduğu için aşındırmış onları.
Evet, yağmurdan. Bunlar kireç gibi böyle kalkerli mi diyorlar o eriyen şeylere, kayalara?
Abi yani çok bir bilgim yok ama altından sarı e, turuncu karışımı bir taş çıkıyor farkındaysan.
Hmm.
Yani kireç dediğin tam beyaz olur yani. Öyle olmaz mı? <laughs>
Hayır, kireç düz anlamında kireç değil.
Kireç taşı.
Hani özellik yani yapısı gereği o gruptan gibi düşün.
Hmm. Yani taş gruplarından
Cins anlamında. Sonuçta jeolog değiliz kardeşim. Celal Şengör'e sormak lazım.
yani uydurma götünden o kadar da.
Los Sallamasos.
Ramos sallamatos. Sevos sallamatos.
Şimdi Bozburun selfiyesi
Aa, evet. Hadi. Bir de şu taşları da orada yapalım.
o kireç olanlar.
<laughs> Hayır, kireç taşı değil bunlar.
Ama
Sunset kisses the rolling hills, whispers carried by the breeze. Golden fields that call your name, echoes through the dancing trees. Boots are tapping in the grass, fiddle plays a joyful tune. Stars will light the twilight sky underneath the silver moon. Let's roll in fields of gold, my dear. Sing the songs that never die. Love is written in the wind as the night kisses the sky.
A bell is formed, a perfect ring. Laughter's painted under stars. Hearts entwined like old oak roots, lighting up the night like bars. Let's roll in fields of gold, my dear. Sing the songs that never die. Love is written in the wind as the night.